Merhaba arkadaşlar, Arisya kanalından hepinize selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Casehug sitesindeyiz. Size kısaca siteyi tanıtmak istiyorum. Öncelikle siteye ilk geldiğinizde sizi bir etkinlik sayfası karşılıyor ve bu etkinlik sayfası her ay yenileniyor. Hemen üst tarafta Upgrade, Skin Changer, Giveaways, Free Case ve Case Battle kısmı bulunuyor ve sitede size özel bir çekilişimiz var. Hemen size göstereyim. Çekilişimiz burada. Size seçtiğimiz item A W P Fade bin iki yüz dolarlık bir item. Arisya promosyon kodunu kullanarak on dolar yatırdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Siteye gelmek için ve çekilişe katılmak için promosyonlu bağlantıyı açıklamaya ve yorumlara sabitliyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi promosyon kodumuz Arisya. Bu kodu kullanarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp dilediğiniz miktarda para yatırabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden hepinize selamlar. Görmüş olduğunuz gibi bin dört yüz seksen iki dolarla Casehug sitesindeyiz. Bakiyemiz nereden geldi? Bir önceki videomuzda güzel bir Poseidon almıştık. Oradan katlamıştık. Şimdi devam ediyoruz onun parasıyla. Kasa açmadan savaşa gidelim. Her zamanki gibi kendi kasalarımızdan koyalım. Şimdi öncelikle hol kasası koyacağım. Videomuz kısa sürerse sebebi hol kasasıdır. Evet, dört tane koydum. bin iki yüz dolar. Yanına da bir tane lord koyacağım. Umarım kaybetmem. <laughs> Paylaşımla oynuyorum. üç kişilik olsun. Bugün değişiklik yapalım. Hadi iki kişilik olsun. bin dört yüz dolarlık savaşımızı başlatıyoruz. Hol'dan bir şey çıkartmak istiyorum. Yine Asimov'la açılış yaptı. kırk dört dolar. üç yüz dolarlık kasadan nasıl kırk dört doları çıkartabiliyorum? on dört dolar geldi. Hadi. Evet, karşıdan ne geliyor? Güzel karambit. Bana da gelsin. Benim ne eksiğim var? Olmadı. Hadi Lord, sen ver bari bir kıyak bize. yüz on sekiz dolar. bin dört yüze yüz doksan sekiz az. Tekrar yapacağım. Dur. Şunları satalım. Tekrar geldik kasa savaşına. Yeniden savaşımızı oluşturacağız. sekiz yüz yetmiş altı dolarım var. Değiştirelim mi birazcık kasaları? Hadi arabesk koyalım. yedi yüz seksen.
Ne koyayım? Koymayacağım başka ya. üç tane yeter. yedi yüz seksen dolarlık. Arabesk kasası koydum. Mazlum. <laughs> Bilmiyorum seçsem mi? Ya batarım ya çıkarım. Yapacak bir şey de yok. Vallahi şansım hangisinde bilemem. En düşük alan kazanır. Hadi bakalım başlangıcımız ne geliyor karşıya? Şöyle bir üç bin dolarlık bir <laughs> item çıkartsa ne güzel olur. <laughs> Derken iki bin iki yüz doksan iki geldi. Bana çıkmasın. Of, ikinci de onda. Ne geliyor? Aynı karambit. Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Çok iyi. Vallahi şans dedik. Hakikaten yüzümüz güldü. <laughs> Gene iyiyiz. Gidelim bakalım neyimiz var. Şunları satalım. Şunu da satalım. Sen dur, seni de satalım. Sen dur, seni de satalım. Evet. beş yüz elli sekiz dolarım var. Şunun birini daha satsam. Satmayalım ya. Dur. Videoyu uzatmak istemiyorum. Upgrade yapacağım da. Birini koydum. İki katıyla ne alalım? Hatta Talon Knife alalım ya. Şunu çıkarayım da. Evet. Gelir mi? Gelir ümidiyle basacağım. Umarım gelir. Şansım çok düşük. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Çıldıracağım. <laughs> Harbiden çok iyi oldu. Of, güzelliklere bir bak. Daha fazla denemeyeceğim şansımı. Bence burada bitirmeliyim. Evet, güzel bir bıçak katladık. Hatta güzel iki adet bıçağımız var. Talon Knife beş bin yedi yüz kırk bir dolar. Çok güzel. Siz de siteye gelmek için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. Kodumuz Arisya. Kullanmayı unutmayın. Aynı zamanda çekilişim var. Ona da katılın mutlaka. Minimum on dolar yatırma karşılığında A W P Fade veriyorum. bin iki yüz dolarlık. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.